İlaçlarımı vermeniz daha ne kadar sürecek?
Ha?
Çabuk getir.
Tamam.
Yüce Tanrım, Batki şimdi planımızı mahvedecek. Ne yapacağım? Onu durdurmam lazım. Ah. Ah. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun canım? Saklambaç oyununu yalnız oyna. Ama bu ilacı yengeme zamanında vermezsen beni evden atar. Beni anladın mı? Şimdi bırak gideyim vereyim şunu.
Dur biraz. O ilacı kulaklarına damlatırsan o zaman yaptığımız plan işe yaramaz.
Ne dedin sen?
Ben seninle ne yapacağım? Yengeme kulaklarına ilaç damlatırsan kulakları iyileşecek. O zaman Thapki'nin kekeme olduğunu öğrenecek. Öğrendiği zaman onu gelin olarak kabul etmeyecek. Anladın mı?
İlacımı almak için ben mi geleyim yanınıza? İlacım dedim.
Ne yapıyorsun?
Sakin ol. İlacı götür ama götürmeden önce bekle. Tut şunu.
Ne yapıyorsun sen?
Eğer yengeme bir ders vermek istiyorsak Thapki'nin evin gelini olmasına yardım etmeliyiz.
Ay.
İşte şimdi götürebilirsin.
Neler oluyor?
Yenge ben senin ilacını getiriyordum tam. Sen de kalktın.
Biz sadece doğru damla olup olmadığını kontrol ediyorduk. Evet, doğru damlaymış işte. Hadi. Hadi al götür, hadi.
Bana bakın. Bu damlanın içinde bir şey varsa, işte o zaman sizi affetmem. Yarın akşam Thapki'nin ailesinin evine gideceğiz. Hazırlıklara başlayın.
Evet.
Vay canına, bu harika. Nişan için hazırlık yapacağız.
Evet, öyle ama bir liste yapacağız. Herkes şoka girecek, öyle değil mi? Nişan merasimi için gereken her şey hazır. Şimdi sadece onlardan alacağımız hediyeler kaldı. Aslında bir listesini yapsak iyi olur.
Onlardan ne alacağız ki?
Biz damat tarafıyız. Onlardan bir sürü hediye alacağız.
Ama onlar çok fakir değil mi?
Ah, fakirlerse ne olmuş? Kızlarını bedava mı evlendiriyorlar? O zaman sen hiçbir şey isteme.
Benim akrabam değil onlar.
Hadi o zaman şimdi bir liste yapalım. Thapki'nin ailesinden İstediğimiz şeylerin listesi.
Liste, liste.
Meyve 25 kilo, tatlı 25 kilo, Çutki ve Batki için pahalı sariler ve muhteşem mücevherler.
25 kilo.
Babaannem için de orta halli bir sarı ve amcama ipek bir gömlek ve ceket.
Hı. Amcama.
Dhruv içinse şöyle marka olan pahalı bir gömlek. Güzel bir damatlık.
Başka? Daha yengem var.
Onun için neden isteyelim ki? Kadının haline bak. O kekeme Thapki'yi gelin alıyor. <laughs> Bu da listenin son maddesi. Herkese zarf içinde 15.000 rupi.
15.000 nakit.
Neredesiniz kızlar? Hazırlıklar tamamlandı mı?
Yengem bu listeyi görürse sonumuz geldi demektir.
Siz neden heykel gibi duruyorsunuz orada ha? Hazırlıkları bitirdiniz mi? Her şeyi benim odama getirin. Orada kontrol edeceğim. Çekil bakayım. Bu vazo burada böyle mi duracak? Al şunu, al. Bu ne?
Bir şey değil yenge.
Hey! Bakalım neymiş? Sizde hiç utanma yok mu? Thapki'nin ailesinden ne kadar çok şey istemişsiniz. Ben sizin ailenizden bir şey istedim mi? Ha?
Ama yenge...
Ama yenge.
Susun! Bakalım onlardan ne istiyormuşuz.
Aha, o da bir şeyler istiyor. <laughs>
Bu değil. Bu da olmaz. Sarılarınız ve mücevherleriniz olmaz. Bu da olmaz. Bu da, bu da, bu da, evet. Ha. Onlardan hediye çeki alabiliriz ama bir şartla.
Evet, evet.
15.000 rupi değil. Sadece 1500 rupi yeter.
Sadece 1500 rupi mi?
Sadece 1500 rupi mi?
Pırlanta gibi bir kızı gelin alıyoruz. Daha ne isteyebiliriz ki?
Sen git, sen git yenge. O Thapki bu eve bir gelsin, sen gelin kimmiş göreceksin. Şimdi onu şöyle seviyorum, böyle seviyorum diyorsun ama o övdüğün gelinin ileride seni her yerde utandıracak, evet.